Mesut Öksüz'e ben dönmek istiyorum. Mesut Bey merhaba.
Merhaba Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz. Mesut Bey, şimdi tabii ham maddeye biraz ben gireceğim.
Hoş bulduk.
Ee, bazı ürünlerde işte çelik gibi, belki alüminyum gibi, plastik gibi ürünlerde biraz yumuşamalar olduğu söyleniyor. Ham madde için konuşuyorum. Bir de e, bu e, özellikle e, navlundan tutun da lojistik maliyetlerinde de biraz daha rahatlama olduğu ifade ediliyor. Sektörünüz için nedir durum?
Evet Zeliha Hanım, sizin de özetlediğiniz gibi yani geçen sene özellikle pandemi dönemine göre şu an artık ham maddeye ulaşmamız eskisi kadar zor değil. Ham maddeye ulaşabiliyoruz. Ee, tabii lojistik maliyette de nispeten geriye gelmeler var. on beş on altı bin dolarları gördüğümüz e, bir noktadan şu an yedi sekiz bin dolarlar seviyesinde e, nakliye lojistik maliyetlerimiz düşmüş durumda. Tabii burada bizi şu an en çok yoran ham maddenin e, döviz fiyatlarında yükselmesinden dolayı getirebilmedeki e, nakdi e, bulmada zorluklarımız var. Yoksa ham madde bulmakta şu an bir sıkıntımız yok gibi söyleyebiliriz.
Mesut Bey, şimdi finansman konusu var. E, son a, son ayda biliyorsunuz Merkez Bankamızın bir faiz indirimi var. Onu bir kenara koyuyorum ayrı. Fakat bir de bankalar tabii bu faiz indiriminden sonra bir e, merkezin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir düzenlemeyle beraber belli bir oran, yani yüzde otuza yakın bir oran, burada oranlar zaten bizim internet sitemizde de yer almakta. Oranın üstünde e, bankalarda tahvil alımı e, yapmak durumundalar verdikleri krediye istinaden. Şimdi diğer piyasadaki iş insanlarıyla konuştum, sektör temsilcileriyle.
Evet.
Ee, biraz kredilerde daha da bir geri çekilme olduğu ifade edildi. Sizde durum ne?
Evet, aslında biz de tabii biz de bu piyasanın içerisindeyiz. Şöyle kabaca birkaç şey söyleyip oradan buraya bağlayayım Zeliha Hanım. Bizim züccaciye sektörü son on yılda sürekli büyüyen, son on yılda yüzde yetmiş bir artan ve verdiği dış ticaret fazlası üç katına çıkmış bir durumda. Geçtiğimiz yıl dört nokta sekiz milyar dolar dış ticaret fazlası verdik. Bunlar hep pozitif, güzel şeyler ve bu hızla devam edebilmemiz için geçen yılda elimizde olan imkanlarımızın cebimizde kalması üzerine bir takım yeni ilave destekler olması gerekiyor ki bu üretimimize, bu kalitemize aynı şekilde devam edelim. Geçtiğimiz yıl yüz birim ürün üretmek için yüz liraya ihtiyacınız varsa bu yıl aynı yüz birim ürünü üretebilmeniz için üç yüz T L'ye ihtiyacınız var. Ve geçtiğimiz yıl bu T L'ye ulaşma çok daha kolay, yani bir, birkaç yıl öncesinde diyeyim daha rahat ve kolayken hem üç katına ihtiyacınız var hem de bunu karşılığı alabilme imkanlarınız eskisinden çok daha zor. Aldığımız zaman da gerçekten faiz oranları otuzların üzerindeki rakamlar kırkları da gördük. Şu an otuz kırk bandı aralığında kredi alabiliyorsunuz. Kamu bankalarından alabilirsek nispeten bir rakamlar daha uygun ama orada da alabileceğimiz limitlerimiz tabii ki kısıtlı. Yani gene krediye ulaşma e, da sıkıntılarımız devam ediyor maalesef ve en önemlisi de maliyet oranlarındaki yük, aşırı yükseklik gerçekten üretim yapmaya, bizim hem ham madde olarak döviz bazında üç katına çıktı, işçilik maliyetlerimiz arttı, enerji maliyetlerimiz arttı, vergimizi, katma değerimizi, her şeyimizi peşin ödüyoruz. Bunun karşısında üretim yapmaya, işletme sermayesinde tabii ki zorluklarla karşı karşıyayız. Mutlaka krediye ulaşabilme imkanlarımızın daha kolay ve iş yapmaya, sanayicinin yatırım yapmaya uygun rakamlara düşmesini de bekliyoruz Zeliha Hanım.
Şimdi iç piyasayı biraz sormak isterim ben size. İç piyasada daralma nasıl? Var mı daralma? Yani daralma nasıldan kastım da yanlış <laughs> anlamayın. Ee, biraz talepte düşüşler var e, ifade ediliyor. Tekstil sektörü için, gıda sektörü için. Sizin sektör için durum nasıl? Çünkü bir, aslında düğün mevsimi ama e, durum ne?
Evet. Ben iş yerimiz şu an bizim İstanbul, İstoç'ta, İstanbul Toptancılar Çarşısı gerçekten Türkiye'nin kalbi noktasında bir ticaretin çok büyük hareket sağladığı bir bölgede işimizi yapıyoruz. Ve bu bölge zaten e, bu bölgedeki şu anki durgunluk, pazarda, sahadaki arkadaşlardaki durgunluk iç piyasada gerçekten hissedilir seviyede e, hissediyoruz. Yani üç beş ay önce belki biraz talebin öne çekilmesinden dolayı bir hareketlilik görüyorduk ve piyasa sıkışırken biz biraz hareketliyiz çok şükür, hani iyi geçiyor falan derken tabii bunların öne çekilmesi olduğunu e, gördük. Şu an iç piyasada bir kere öncelikli olarak ürün bulmakta iç piyasada zorlanıyor e, firmalarımız. Üretim yapıp e, bu vadeleri kısalttığınız zaman ve kredi imkanları daraldığı zaman şu an iç piyasadan çok herkes ihracata mal satmaya çalışıyor. İç piyasada e, istediği nakiti bulamayınca da mal vermek istemiyor veya içeriye altı ay vadeyle verdiği zaman günü geldiğinde tekrar aynı fiyatla imalat edememe, elde edememe riski olduğu için iç piyasaya vermekten tedirgin oluyor. Malı aldığınız takdirde rafınıza koyduğunuz zaman da şu an alım gücünün biraz düştüğünü ve raflarda zaruri ihtiyaçların haricinde bizim ürünlerde özellikle dediğiniz gibi düğün mevsimi olmasına rağmen bir düşme var. Şu an bu bir iki aydır bizi biraz götüren özellikle Alman vatandaşlarımız, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın geri gittiklerinde alışveriş yapmış olmaları bu ayımızı nispeten biraz hareketli gibi gösteriyor. Ama normalde hatırı sayılır bir iç piyasada bir sakinliği gözlemliyoruz Zeliha Hanım.
Şimdi siz Ekim ayında Rusya'ya bir heyet göndermeyi düşünüyordunuz. Ee, değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Ee, tabii en son, son durumda biliyorsunuz dün e, TÜSİAD'dan da bir bilgi geldi, bilgi notu.
Doğru.
Ee, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Rusya'dan ithal eden ya da Rusya ile iş yapan kişi ve fabrikalarla ya da sanayi şirketleri ya da şirketlerle ilgili olarak bir yaptırım riskinden bahsedildi. Ee, biz dün demir çelikçilerle görüştük, Uğur Bey'le de görüştük. Orada biraz problem yaşayabilir çünkü çelik tarafı birinci başta geliyor ama sizin de Rusya ile ilgili olarak, ZÜCDER olarak e, bazı umutlarınız vardı ihracat konusunda. Orada son durum ne?
Evet.
Böyle bir mektup da geldi mi size?
Evet, tabii biz açıkçası yirmi sekiz bir, yirmi sekiz Ağustos bir Eylül'de Kenya'ya bir ticaret heyet düzenliyoruz. Ondan sonra da sizin de söylediğiniz gibi iki beş Ekim tarihlerinde Rusya'ya bir ticaret heyet yapacağız. Bununla ilgili de gerçekten biz daha sahaya çıkar çıkmaz tüm üyelerimiz Rusya'nın şu hareketliliğinden dolayı anında kontenjanımızı doldurduk. Hatta ilave bir kontenjan daha Ocak ayında yapmayı planlıyorduk. Dünkü bu gelen e, haber tabii ki bizi de biraz tedirgin etti açıkçası ama bizlere gelen şu an için herhangi bir bu konuyla ilgili e, bir bilgi notu e, yok e, Zeliha Hanım, ama bizim için Rusya şu an en önemli, en hareketli pazarlardan bir tanesi. İnşallah bunları e, yani bir takım e, konuşma yollarıyla, e, ortak çözümlerle bu konuda e, yol alırız. Umudumuz var. Çünkü şu an Rusya bizi e, burada en çok hareket heyecanlandıran pazarların başında geliyor.
Pazar çeşitliliğine gitmiştiniz siz. Ee, onu da soracağım. Bir de e, ihracat birim fiyatınız geçen sene yüzde dört, özür dilerim dörtlere yaklaşmıştı. üç seksen üç.
Evet.
E, iki bin yirmi iki yılında bu nedir? Katma değeri yüksek ürünler ve tabii söylediğim gibi ihracat birim değerinde artışlar var mı? Pazar çeşitliliğinde ne durumdayız?
Pazar çeşitliliğinde biz açıkçası gene yüzde altmışa yakın elli sekiz elli ikilerdeydik. Şu an elli sekizde elli beş elli sekiz aralığında Avrupa Birliği ülkelerine ağırlık ihracat gerçekleştiriyoruz. Dünya e, Züccaciye Ligi'nde de onuncu sıradaydık e, Zeliha Hanım. Sizlerle programda hep bunu dile getiriyorduk ve önümüzdeki yıl, yani bu yıl için ilk ona, ilk sekize girme hedefimiz var diyorduk. Şu an bunu ilk hedefimizi gerçekleştirdik. Gerçekten bu yıl sekizinci sırada, sekizinci sıradayız. Ee, önümüzde Polonya, Meksika ve Hollanda e, ülkeleri var. Bizim kendi büyümemize baktığımızda biz iki bin yirmi, yirmi bir yılında toplam ihracatta yüzde otuz dört buçuk büyümüşüz. Bu önümüzdeki ülkeler Meksika bize en yakın yirmi dokuz buçuk büyümüş. Hollanda ve Polonya'nın yirmi beş yüzde yirmi yedi büyüdüğünü görüyoruz. Biz de otuz dört buçukla önümüzdeki o on ülke arasında en çok ihracatta büyüme hedefini gerçekleştiren ülkelerin başındayız. Bir tek burada Hong Kong var. on altıncılıktan onunculuğa geldi. yüzde elliye yakın bir büyüme. Onu da Çin'e bağlıyorum. Çin'deki pandemiden dolayı bazı satışların Hong Kong üzerinden e, geçmesine bağlıyorum. Birim fiyat ortalamamız dediğiniz, söylediğiniz gibi üç nokta seksen üçlerde dört bandına çok yakınız. Birim fiyat ortalamamızda şu an için dördün üzerine çıkamadık. Tabii ki oradaki hedefimiz beş dolarlar seviyesine çıkmak.
Ama e, şu an birim fiyat ortalama özellikle maliyet kalemlerimizden dolayı e, doların aşırı kurda yükselmesinden dolayı biraz şey oldu. Yoksa dördün üzerindeki bir rakamları bu yıl görmeyi hedefliyorduk. Ama şu an gene üç doksan seviyesindeyiz Zeliha Hanım.
Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum. Konuşuruz tekrar e, yayına katılımınız için.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İş Dünyası burada sona eriyor. Saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.